Düşünün, ismini söylemeye gerek yok, hepiniz biliyorsunuz. 30 seneden beri bir sinema artisti, kadın aktris diyorlar. Erkek olursa aktör, kadın olursa aktris. Sinema oyuncusu bir kadın. 30 yıldır İstanbul'da. 30 seneden beri bütün yetkili makamların bilgisi altında, malumatı altında 30 seneden beri bir film artisti, bir oyuncu, bir film oyuncusu, bir kadın, bir film yönetmeniyle vallahi nikahsız yaşıyor. Çoğunuz bilirsiniz. 30 yıldır nikahsız yaşıyor. Ne dini nikaha ne de resmi nikaha asla yaklaşmıyor. Ben nikah istemiyorum diyor. Sevmiş olmam yeter. Nikah diyor bağnazlıktır, nikah köleliktir, nikah yanlıştır, nikah ne lüzum vardır diyor. Bir kadın artist. Hatta İstanbul'da bir ilçemize 4 yıl belediye başkanlığı yaptı. Belediye başkanlığına seçildi. Şu toplum nasıl Müslüman toplum ya? 30 seneden beri nikahsız yaşayan bir sinema artisti bir kadını bu millet İstanbul'da mühim bir ilçeye belediye başkanı seçti mi seçmedi mi? Vay zavallı Müslüman millet vay. Şimdi o kadın televizyonculuğa soyunmuş. Yıllardan beri televizyonculuk yapıyor. Televizyonda program yapıyor. Falan kanalda, falan televizyonda program yapıyor. Ne yapıyor? Bir gizli kamera almış, yakalamış nereden aldıysa. Bir de bir manken, vücudunu kiralayarak geçinen bir çıplak mankeni kiralamış. Kira, kira. Mankenler biliyorsunuz kiralık kadınlardır. Vücudunu kiraya veriyor. Elbise, mayo falan filan kira. Bir manken kiralamış, onun çantasına da küçücük minicik bir gizli kamera koymuş. Yapan kim? 30 yıldır nikahsız yaşayan bir fahişe. Kur'an'a göre bu kadın vallahi fahişedir. Zaniye, fahişe. Doğru Gülhane Askeri Akademisi. Gülhane Tıp Akademisi'ne göndermiş falan tabip albayın efendim muayenehanesine gidecek, geleceksin, girecek, çıkacaksın. Orada numara yapacaksın, cilve yapacaksın. Kendini oraya beğendireceksin, açılacaksın, saçılacaksın, avret yerlerini ortaya koyacaksın. Bu albayı yoldan çıkarıp gizli kamera çekeceksin. Bu albayın ahlaksızlığını topluma göstereceğim diyor. Diyen kim bir fahişe? Fesubhanallah. Ve bu program izleyici rekoru kırıyor. Zevkle izliyor millet. Bu nasıl millet ya? Tepki gösteren yok, karşı koyan yok, sessizlik, hissizlik, tepkisizlik. Bu ne sapık bir toplum oldu. Kimse demiyor ki sen 30 yıldır fuhuşla yaşıyorsun, zinayla, nikahsız yaşıyorsun. Senin ne hakkın var böyle program yapmaya, defol git diyemiyor. Böyle toplum yaşayamaz. Ve şimdi bu programcı şerefsiz, namussuz, karaktersiz, ahlaksız, fuhuşla, zina ile yaşayan bu kadına sorsanız İmam Hatip okullarını kapatalım mı? Hemen kapatalım diyor. Vay namussuz vay. Başka ne diyecek zaten? Bakın İmam Hatip okullarının, Kur'an kurslarının kapatılmasını isteyenlere bakın. İşlerinde Allah'a secde eden bir kimseye rastlayamazsınız. Vay din düşmanları vay. Vay İslam düşmanları vay. Vay onları seyreden suskun cemaat, hissiz cemaat, kalpsiz cemaat.
Böyle bir yere varamayız. Bakın فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ. Onların arasında, onların yanında, yakınında, salonunda, alanında onlarla beraber oturmayın. Bu ayeti Kur'an'a ben sokmadım, Allah gönderdi. Kad nezzele aleyküm. Bakın fil kitabi. Kitapta gelen bir ayettir. Efendiler sorumluyuz. Size fıkıhtan bir hüküm arz edeyim. Bütün kitaplarda var. Eskiden cambaz diye, cambaz adıyla insanlar varmış. Cambaz, cambaz. Cambazlar bunlar. İki tane yüksek direk dikilirmiş bazı alanlara, bazı salonlara. O iki direğin arasına ince bir tel çekilirmiş veya sağlam bir ip çekilirmiş. O cambaz denen adam o yüksekte iki direğin arasına çekilmiş bulunan telin üzerinde yürürmüş, kalkarmış, oynarmış, zıplarmış. Buna ne diyorlar? Cambaz. Kitaplarda bir hüküm. Hasbel beşer, insan olması sebebiyle bu iki direğin arasına gerilmiş, çekilmiş, ince telin üzerinde oynayan, zıplayan cambaz denen bu adam hasbel beşer veya hasbel kader, kaderin bir şey olarak oynarken, zıplarken seyircilerin ortasında işte herkes seyrediyor. O esnada oynadığı, cambazlık yaptığı telden aşağıya düşer de ölürse, Allah düştü öldü adam ya. Olur mu olmaz mı? Olur, düşer ölür. Bu kişinin ölümünden orada seyirci olarak bulunan her Müslüman vallahi mesuldür. Hepsi mesuldür. Kitaplarda öyle geçiyor. Niçin? Eğer o seyirciler orada olmasaydı, cambaz orada olacak mıydı, olmayacak mıydı soruyorum. Seyirci orada olmasaydı cambaz ne arıyordu orada? Onu oraya çıkaran sizsiniz. Seyirciler. Televizyonlar her akşam ırz ve namus katliamı yapıyor. Şeref katliamı, mahremlerle, haremlerle, ırz ve namusla her akşam yayın yaparak katliam yapıyor. Siz seyirci olmasaydınız bu yayınlar yapılır mıydı, yapılmaz mıydı? Vallahi sorumlusunuz, billahi sorumlusunuz. Hey gidi Müslümanlar, hey! İnne sem'a vel basara vel fuade küllü ulaike kâne anhu mes'ûlâ. Bak ayet okuyorum. Allah diyor ki Celle Celaluhu, inne sem'a, size verdiğim şu kulaklar, vel basara, size verdiğim şu gözler, vel fuade, şu gönül dediğimiz, kalp dediğimiz organlar, organlardan, gözünüzden, kulağınızdan, küllü ulaike kâne anhu mes'ûlâ, teker teker sizi suale çekeceğim. Bakın ayet okuyor. Efendim ben istediğime bakarım, çıplakları, seks filmleri seyrederim, eşcinsellere bakarım. Tamam ama sorumluluğunu kabul et. İnne sem'a vel basara, bak gözünüzden suale. Neye bakıyorsunuz, neye bakmıyorsunuz? Göz enerjisini, kulak enerjisini, gönül enerjisini, beyin enerjisini neye sarf ediyorsunuz, neye sarf etmiyorsunuz? Bu bir enerjidir. Gece yarılarına kadar kepazelik, diziler, filmler, tiyatro eserleri senin ırzını, namusunu, kültürünü, medeniyetini, iffetini parçalıyor. Sen böyle bakıyorsun. Tepki yok, karşı koyma yok, telgraf çekmek yok, telefon etmek yok, istemiyorum demiyorsunuz. Adam diyor ben reyting rekorları kırıyorum diyor, İzleyici rekorları kırıyorum diyor, %30 millet beni seyrediyor diyor, ben kahramanım, ben bir numarayım, ben sultanım diyor. Senin yüzünden söylüyor.
Müslümanlar böyle bir yere varamayız. Bakın Cenab-ı Hak suale çekeceğini söylüyor. Eğer müminsek ki amenna, müminiz elhamdülillah. Hepinizin Müslüman olduğunda zerre kadar tereddüdümüz yok. Ama sorumlu Müslüman olalım, sorumlu. Bakın Müslüman olmak başka şey, şuurlu Müslüman, sorumlu Müslüman olmak başka şeydir. Biz sorumlu Müslüman arıyoruz, şuurlu Müslüman arıyoruz. Dinine sahip, davasına sahip, kızına karısına sahip, gözüne kulağına sahip, sahip, sahip Müslüman. Hepiniz biliyorsunuz kanaldan kanala transfer olan bir yerli dizi var. Alkışlanıyor, seyirci rekorları kırıyor, reyting rekorları kırılıyor, muazzam takip ediliyor, izleniyor, izleniyor. Ne? Bir yerli dizi. Ya soruyorum size kardeşim, günlük meseleleri konuşuyorum, hayali bir şey anlatmıyorum. Yerli bir dizi var. Adını Bizimkiler koymuşlar. Bizimkiler. Bir apartmandaki insanların hayatını konu ediyor. Yöneticisi var, bir tane kapıcı var Cafer diye, 200'lü mü, 500'lü mü, soytarı mı, insan mı, rezil mi, namussuz mu? Biz kapıcı var, işte yönetici var, doktor var, Dunkov var, falan var, filan var, merkep var. Bütün millet bunu soruyorum size. Bu diziyi saatlerdir, senelerdir seyrediyorsunuz. Hiç bu dizinin içinde bir camiye, bir seccadeye, namaz kılana, Allah diyene, dua edene rastladınız mı, rastlamadınız mı? Bak dinsiz bir dizidir. Vallahi bu dizi dinsiz ve imansızdır. Zavallı Müslümanlar, vay zavallı Müslümanlar. Bir secde, bir seccade, bir cami hiç gördünüz mü? Allah diyen var mı dizide? Ne kadar ahlaksızlık, gıybet, çekiştirme, dedikodu, şerefsizlik, hırsızlık, alkol, içki, pislik. Bütün bunları resmen yayıyor mu, yaymıyor mu? Söyleyin ya. Ne biçim Müslümanız? Hanginiz bir telgraf çektiniz? Hanginiz bu dinsiz diziyi kaldırın dediniz? Hepiniz mesulsünüz. Camiye gelmek mesuliyettir. Namaz kılmak mesuliyettir. Allah demek mesuliyettir. Muhammed Mustafa demek mesuliyettir. Sorumlu Müslüman, şuurlu Müslüman, eli öpülecek Müslüman, ayağı öpülecek Müslüman, alnından öpülecek Müslüman. Nerede şuurlu Müslüman, nerede sorumlu Müslüman? Müdahale edeceksiniz haramlara, günahlara, isyanlara, yanlışlara, hatalara. Sessiz kalmayacaksınız. Hissiz, kalpsiz kalmayacaksınız. Suskun, suskun kalınmayacak şeyler var. Kuduz köpekler derhal yakalanır, derhal alınır, derhal öldürülür. Toplum tehlikeye düşer. Karantina var. Bir memlekette, bir köyde, kasabada bulaşıcı bir hastalık çıktığı zaman o köyün insanlarını dışarıya salmazlar. Dışarıdaki insanlar o köye, siz söyleyin, sokmazlar. Buna karantina denir. Hani hoş görecektiniz? Burada hoşgörü olur mu? Bak kepazelik var, hastalık var. Allah nasip ederse 15 gün sonra hac tecelli edecek. Hacca giden kardeşlerimiz akın akın gidiyorlar. Daha gideceklerimiz var. İşte değerli, çok elhamdülillah başından beri saygıyla, sevgiyle, alakayla dinlediğiniz, takip ettiğiniz, mihrapta, minberde gördüğünüz Şaban hocam, Allah kendisini aziz etsin, hacca gidiyor. Gitmeden evvel hazırlık yaptı, ihram aldı, iki parça havlu aldı, elbise diktirdi, malzemeyi aldı. Soruyorum size hac yapan kardeşlerime, dünyanın dört bir tarafından akın akın uçakla, otobüsle, şuyla buyla gelen insanları Cenab-ı Hak geldikleri gibi hürra Mekke'ye sokuyor mu, sokmuyor mu? Soruyorum, sokuyor mu? Vallahi sokmuyor. Evvela elbisenizi ülkenizden, memleketinizden getirdiğiniz elbiseleri çıkarttırıyor. Soyun bakayım, çıkar şu elbiseyi. Evvela ihrama sokuyor, sonra Mekke'ye sokuyor.
Bunun adına karantina denir, karantina. Ne malum yolda gelenler, Endonezya'dan gelenler, Malezya'dan gelenler, Irak'tan gelenler ne malum gelirken bit getirmediler, pire, yavşak, pislik, hastalık ne malum getirmediler? Ya yayılırsa Mekke'de, ya hastalık yayılır bir yanda insanlar kırılırsa, tedbir olsun diye Mekke'nin belli mesafelerinde, mikat adındaki yerlerde hacılar durduruluyor, elbiseleri çıkartılıyor, tepeden tırnağa yıkanıyor, gusül abdesti aldırılıyor, tırnakları kesiliyor, tıraşları oluyor, etek tıraşı, koltuk tıraşı bitiyor, ondan sonra iki parça dikiş olmayacak, dikiş ipliği olmayacak, iki parça çamaşır olmayacak, atlet olmayacak, don olmayacak, kilot olmayacak. İki parça havluya sarıyor, seni derhal garantiye alıyor, karantinaya alıyor, şimdi Mekke'ye girin bakalım diyor mu demiyor mu? İhram budur. İhram budur. 1400 seneden beri Mekke'de hiç bulaşıcı hastalık duydunuz mu? Karantinaya alıyor Hazreti Muhammed Mustafa, garantiye alıyor hacıyı. Hoş görmüyor, gelin kim varsa gelin, dolun Mekke'ye, kimin hangi elbiseyle gelirsen gelin demiyor. Geliyor, hudutta bekliyor, ihram, ihram, ihram. Yapmayın Müslümanlar. İslam akıl ve ilim dinidir. İslam akıl ve ilim dinidir. Temeli vahiydir. Allah'a ve Resulüne dayanır. Vahiy olmadan, akıl olmadan, ilim olmadan İslam olmaz. Yapmayın Allah aşkına. Müdahale edilmiştir.